Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi, başrollerini Alp Navruz'un ve Ceren Yılmaz'ın paylaştığı Zümrüdüanka dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Zümrüdüanka dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Muhteşem kadrosu ve konusuyla herkesi cumartesi akşamları Fox T V ekranlarına kilitliyor. Reytinglerde de oldukça güzel bir yerde olan Zümrüdüanka dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizler için muhteşem ekipten muhteşem kareler getirdik. Şimdilik ise sizleri muhteşem görüntüleri görmek için videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü her zaman olduğu gibi setten gelen fotoğraflar birbirinden mükemmel. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.